Silahsız birine saldırmak nasıl bir yiğitliktir Kazım Bey? Cevap verin.
Bu kadar yeter bayan.
Neler söylüyorsunuz?
Doğruyu söylüyorum. Sor bakalım, dün gece onun adamları gidip Ferhat'ı tam göğsünden bıçaklamış mı? Hadi sor ona.
Ayrılıktan korkuyor musun?
Hayır, bu ayrılık bir dost gibi. Her vakit benimle.
Haklısın.
Kimse bu konaktan bir adım dahi atmaya cesaret edemez.
Bırak gitsin. Yoksa bir oğlum olduğunu hemen şu an unutur.
Ferhat, ben geldim.
Bunu biliyordum. Mahi Ferhat için gelecekti.
Nasip final bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.